Sayın hocalarım, arkadaşlarım ve biyomühendis adayı arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bu güzel havada arkamda görmüş olduğunuz fabrikanın bahçesindeki sakuralar altında bu video kaydını yapmayı daha uygun buldum. Üzerimdeki de adamın yazdığı iş kıyafeti. Sürem kısıtlı olduğundan böyle bir metin hazırladım. Eski mezun olarak bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Ben Özhan Aytekin. Yurt dışındaki doktoramı bitirdikten sonra da YÖK'ün vermiş olduğu ünvana göre biyokimya mühendisi doktoruyum. Yaklaşık 8-9 sene önce ben de sizin gibi bu toplantıya gelen konuşmacıların ne iş yaptıklarından yola çıkarak bizlerin neler yapabileceğini tahmin etmeye çalışırdım. Ben de o yüzden öncelikle bu zamana kadar neler yapıp nelerle karşılaştığımı anlatmakla başlayacağım. Gözlemlerime göre genel anlamda hangi sektörlerde çalışabileceğimizi belirtip yüksek lisans ve doktora yapmanın gerekli olup olmadığını açıklamaya çalışacağım. 2005 yılında lisansımı, 2007 yılında da yüksek lisansımı biyomühendislik bölümünde yaptıktan sonra Japonya'daki Kumamoto Üniversitesi'ne doktora yapmaya gittim. Doktoramı 2010 Eylül'de bitirdikten 2 hafta sonra Kitakyushu şehrindeki Mitsubishi Kimya firmasının ayırma malzemeleri bölümünde araştırmacı olarak işe başladım. Ve hala da devam ediyorum. Lisans tezim ile başlamam gerekirse, konumu başka bir yerde duysam ben de yapmıştım ya da uğraşmıştım diyebilirim ama şu anda bu konuyla ilgili neler yaptığımı hatırlamadığımı söyleyebilirim. O zamanlar biyoproses konusunda çalışmak istiyordum. Modelleme ya da fermentasyonlu işler ile uğraşmak istiyordum. Yüksek lisans tezim karides kabuğundaki kitinin kimyasal ve biyolojik yollarla ekstraksiyonuydu. Asit ve baz ile kimyasal ayrım yapıyordum. Karşılaştırma olarak da biyolojik yol ile bir küf ve iki bakteri kullanmıştım. Ayrıca bu bakterileri kokültür fermentasyonda da kullandım.
Doktoramda kitin türevi olan kitosanı kimyasal yollarla modifiye ettim ve parçaladım. 3 farklı modifikasyonu 3 farklı molekül ağırlığında hazırladım. Bunları NMR ve HPLC ile karakterize ettikten sonra antioksidan aktivitesine baktım. Sonra da bunların lenfoma ve adipoz hücre hatlarındaki etkilerini inceledim. Ürettiğim modifikasyonların hücrelerde apoptozise mi yoksa nekrolizise mi yol açtığını anlamaya çalıştım. Mitsubishi Kimya'da da özellikle protein saflaştırmasında kullanılmak için katyon iyon değiştirici kolon üretmeye çalıştırıyorum. Şu anda Ar-Ge'de çalıştığımdan dolayı şirket kuralları gereği işin ayrıntılarını anlatamam ama tamamıyla kimya konusu olduğunu söyleyebilirim. Gördüğünüz üzere her seferinde farklı bir alanda çalıştım. Her ne kadar biyoproses çalışmak istemiş olsam da farklı alanlarda da tecrübe sahibi olmak istedim. Mitsubishi'deki konum haricinde hepsini kendim seçme şansım oldu. İstediğim konuyu çalışmaya gayret ettim. Size tavsiye edebileceğim de sizin öngörünüze göre popüler olabilecek olan konu hangisi ise onun hakkında çalışın. Hocalarınıza sorarsanız kendi konularıyla ilgili şeyler söyleyecektir ki bu çok doğal. O yüzden sizin fikriniz önemli. Doktoramı bitirdikten sonra aslında Hollanda'da postdoc bursu da bulmuştum. Konu da kan analizi ile kalp damar hastalıklarının tayinini yapabilecek bir cihazdı. Proje Philips firması tarafından destekleniyordu ama ben bu çalışmayı yaparken yine akademik çevre içerisinde bulacaktım. O sırada da karşıma böyle bir iş fırsatı çıkınca bunu değerlendirmek bana daha cazip geldi. Tabii ki bu bir tercih meselesiydi. Kendi çalıştığım ve arkadaşlarımın çalıştığı alanlara baktığımda ayrıca bize öğretilen ders müfredatına göre de söyleyebileceğim şudur ki biyomühendisin yapamayacağı iş yoktur. Ancak ben her ne kadar yapamayacağınız iş yoktur desem de bunu genel anlamda söylemek lazım. Lisanstan mezun olduğunuzda tek başınıza bir proje alıp yürütebileceğinizi zannetmiyorum. İşe girdiğiniz fabrikada en az 6 ay etrafta gezip işlerin nasıl olduğunu, nasıl ilerlediğini öğrenmeniz gerek. Eğer ki kendi işinizi kurmak gibi bir düşünceniz varsa kesinlikle yüksek lisansı tavsiye ederim. Çünkü gıda, kimya gibi diğer bölümlere göre bizlerin branşlaşmaya daha çok ihtiyacımız var. Ancak gerek lisans teziniz gerekse yüksek lisans tezinizi yapmış olmak için yapmayın. Güzel ve kendinizi geliştirebileceğiniz konular seçin. Yüksek lisansınız illaki bölümle ilgili bir konu olmak zorunda değil. Mesela ağzınız iyi laf yapıyorsa marketing ya da MBA de yapabilirsiniz. Gerçekten geleceği olduğunu düşündüğünüz konuyu seçin ve onu da gerçekten iyi öğrenin.
Doktora yapmak ise her baba yiğidin harcı değil. Çok zorlu ve sıkıntılı bir süreç. Herkese tavsiye edebileceğim bir şey değil o yüzden. Akademik yaşamı istiyorsanız tabii ki doktora yapmak zorundasınız. Doktordan sonra iş hayatına atılmak istiyorum diye bir düşünceniz varsa doktoranızı yurt dışında yapmanızı tavsiye ederim. Türkiye'de doktoranızı yaptıktan sonra ya da doktoranızı yaparken çok fazla enerjiniz ve isteğiniz kalmayabilir. En azından bir iş başvurusu için. Ve sıra geldi abi tavsiyelerine. Yabancı dil öğrenin. İngilizce dünyanın ana dili artık. O yüzden İngilizceyi zaten sular seller gibi konuştuğunuzu varsayarak bunun yanına bir tane daha yabancı dil eklemenizi istiyorum. Bu İspanyolca, Almanca, Çince, Rusça, Japonca fark etmez ne oldu. Yeter ki İngilizceden başka bir tane daha yabancı dili mutlaka ve mutlaka öğrenin. Laboratuvar tekniklerine gelince, bölümümüzdeki laboratuvar derslerinde öğrendikleriniz, gördükleriniz işin temel kısımlarıdır. İlgilendiğiniz konuda kendinizi daha da geliştirin. Gördüğüm kadarıyla hangi alanda çalışırsanız çalışın, HPLC sistemleriyle ilgili bir şeylerle karşılaşıyorsunuz mutlaka. Bunları kullanmasını iyi öğrenin. TÜBİTAK'ın ya da üniversitelerin kursları, workshopları oluyor. Bunlara katılın. Bunlar enzim, biyoproses, doku kültürü, farmakoloji, immünoloji, artık ne olduğu önemli değil. Yeter ki ilgi alanınıza yakın ya da ilgi alanınızdaki bir konu olsun. Bununla birlikte MATLAB, ACDC gibi yazılımları da bilmeniz sizin için güzel bir avantaj katacaktır. Ve popüler çalışma alanlarını belirleyin. Özellikle benim postdoc araştırmalarım sırasında fark ettiğim temel konular var. Bunlardan 3 tanesi genetik modifiye teknikleri, hayvan doku kültürü uygulamaları ve nanoteknoloji. Özellikle bu konularda çalışacak araştırmacıların arandığı ilanlar çok fazlaydı. Ve en önemli konu ne istediğinizi ve ne çalışmak istediğinizi bilin. Gerçekten öğrenmek istediğiniz konuyu işinin ehli hocasına sorun. Laboratuvarınızda çalışmak istiyorum ya da bir projenizde görev almak istiyorum deyin. Bölümümüzde kimse sizi geri çevirmez, korkmayın. Yapacak bir iş bulurlar size. Diğer bölümlerdeki hocalar konusunda bir şey diyemem.
Evet, tavsiyelerim bu kadar. Bana verilen sürenin sonuna geldik. Umarım hayatta istediğiniz işi yaparak istediğiniz yerlere gelirsiniz. Son olarak birçok hocamın ve arkadaşımın yakın zamanda tanıdığı bu radyasyon ölçer aletiyle de burada en azından şimdilik güvende olduğumuzu göstermek istiyorum. Değerler eğer göremediyseniz 0,2, 0,3 civarında değerler var. Yani iyi durumdayız. Hepinize başarılar ve mutluluklar. Tabii ki İzmir'in keyfini de çıkarın. Özlersiniz sonra benim gibi. Hoşça kalın.